E, beyin kanamasından bahsediyoruz ya, beyin kanaması nedir aşağı yukarı bir anlatır mısınız bize önce?
Beyin kanaması dediğimizde biz bunu dört grup altında toplayabiliyoruz. Burada e, kafatasıyla beynin zarı arasındaki kanamalara epidural dediğimiz kanamalar diyoruz. Bizim burada e, Tokat ilinde seyredeceğimiz kanama kafatası, beyin zarı, beyin zarının altıyla beyin arasında olan kanamalar. Bunlara subdural diyoruz.
Şurada gösterebilir miyim?
İsterseniz çizebiliriz. Çizebiliriz.
Tamam, ben şimdi hemen
Markamızda
Çizmeyi biraz sonra yapalım
getirtiyorum whiteboard'umuzu, orada
varsa peki.
ama evet.
çizeceğiz.
Onu birazdan şey yapalım. Şimdi kafatası hepinizin de bildiği gibi kapalı bir kutu.
Bu arada doktor beyin elindekini izleyicilerimiz için şöyle bir kaldırır mısınız?
Evet, bu bir gerçek kafatası.
Gerçek bir kafatası değil mi bu?
Evet, bir gerçek kafatası. <laughs>
Biraz çekindiler hocam biz yayına başladığımızda bunun gerçek olup olmadığını bilmeyip de dokunanlar.
Evet.
Oysa
Yok yani e, çekinecek bir şey yok. E, bütün e, tıp fakültesi talebeleri bu işi çok iyi bilirler.
Evet, hepimizin elinden böyle şeyler geçti.
Hepinizin elinden böyle şeyler geçti. E, o yüzden bunları kullanmamız lazım. Kafatası, kafatasını açtığımızda bunun içerisinde, tabii şöyle mi?
biraz yukarıda tutarsanız çok özür diliyorum, daha iyi görmemizi sağ.
Yukarıda mı?
Evet, lütfen sabit olarak.
Kafatasını açtığımızda,
Ya da şöyle alabilir miyiz sizi buradan da?
Şöyle alayım sizi, burada bakalım. Daha iyi gözükecek.
tabii olur.
Evet.
Böyle mi?
Evet.
Lütfen.
Kafatasını açtığımızda beynin e, bunun içerisinde oturan bir doku olduğunu düşünüyoruz. Bu kafatasıyla beyin arasında bir zar var. Bu zar eğer bunun içerisinde bir kan birikimi olursa buna epidural hematom diyoruz. Bu zarla beyin arasına, yani beynin içerisine bir,
Bu beyin de çok parçalanan bir beyin.
yani parçalanan beyin, şöyle beyni koyduğumuzda bu bölgedeki kanamalara da subdural hematom diyoruz. Zarın önünde. Bunu daha sonra bir çizimle de size göstereceğiz.
Çizelim mi?
Tabii çizebiliriz.
Buyurun, tahtamız da geldi.
Hah, işte güzel.
Şöyle alabilirsek sizi daha iyi görebiliriz belki.
Tabii. Şimdi kafatasını şöyle önden bir kişiyi kesip karşıdan baktığımızı düşünelim. Ee, bunu kafatası olarak düşünün. Kemik. Altında beyin zarı dediğimiz dura mater mevcut. Şimdi burada kanamayı da şöyle gösterelim. Şöyle bir kanama. Burada da beyin dokusu var.
Şöyle isterseniz oraya biraz mavi.
Evet, evet, evet. Şurada da beynin bir su yolu, karşı tarafta da beynin diğer su yolunu görüyoruz.
Evet. Şimdi şu gördüğümüz kemik yapı.
Şu gördüğümüz noktalı olan kemik yapı, şu yapı dura dediğimiz beynin zarı. Şu kemik, Değil mi?
Evet.
Şuradası da beyin dokusu.
Bizim bugün göreceğimiz şuradaki,
Bu epidural. Biz bugün bunu görmeyeceğiz. Başka bir şey göreceğiz biz.
Hı.
Ben anlatmak açısından söylüyorum.
Evet.
Şu anda biz epidural kanama dediğimiz kanamayı görüyoruz. Bunlar travma sonucu oluşuyor. Yani bir darbe, bir travma, bir trafik kazası, düşme, çarpmalarda oluşuyor. Tehlikeli kanamalar. Büyüyebilirler. İlk başta görülmeyebilir, daha sonra on altı saat sonra ortaya çıkabilir, yirmi dört saat sonra ortaya çıkabilir. Beyinde itilmeye yol açar. Bir an önce bunun boşaltılması gerekebilir. Çok ince olanları takibe alabiliyoruz. Takiple kendi kendine rezorbe olmasını, kaybolmasını da bekleyebiliriz.
Bu hani Mısırlıların boşalttığı diye geçer ya hep kitaplarda.
Evet.
Bu tip herhalde kanamalar değil mi?
Bu tip kanamalar, bu tip kanamalar kemiğe delik açıp epidural bölgedeki kanamayı boşaltıyor.
Kemiğe delik açıp kanamayı boşaltıyorlarmış Mısırlılar.
Evet. Ee, tabii o teknolojiyle nasıl yapıyordu? O da ayrı bir şey.
Evet.
Şimdi bakın burayı kapatalım. Bir de subdural kanamayı konuşalım. Dura mater bu sefer bütün. Kanamamız bu sefer burada.
Şöyle yaparsak.
Burada bu sefer.
Bu sefer zarın altında.
Yani bu sefer zarın altında. Bunun sebepleri içerisinde de travmalar var. Buradaki askı venleri dediğimiz venler var. Beyinle dura arasında toplar damarlar.
Toplar damarlar.
Onların yırtılması var. Bunlar nasıl yırtılabilir? Travmayla yırtılabilir, doğru. Bunun dışında hasta çok dehidrate kalır.
Susuz kalır ya.
Susuz kalır. altmış yetmiş yaşlarındadır. Hasta hacıya gitmiştir. Geziyordur. Susuz kalır. Bitkin düşer. Buradaki askı venleri gerilir. Çatlar. Kanamaya başlar. Önce bunlar akut subdural hematomsa çok şiddetli hemen bulgu verirler. Hasta komaya girer ve acil ameliyat almak gerekir. Bizim bugün burada Tokat'ta yapılacak olan ameliyatta kronik subdural hematom. Yani yavaş biriken, buradaki askı dediğimiz bir venden, yani beyinle dura arasındaki bir venin çatlaması sonucu dışarıya kanın sızması, bunun yavaş yavaş olması, çok yavaş bir şekilde sızmaya başlıyor. Sızdığı zaman normalde normalde vereceği, vücudun vereceği tepki şu. Bir şey bulunması gerekenden farklı bir yerde bulunuyorsa vücut onu yok etmeye çalışır. Fakat öyle olur ki bunu yok edemeyebilir. Edemediğinde bir anda etrafında bir pseudo kapsül dediğimiz bir kapsül oluşuyor bu kan dokusunun.
Yani kan dokusunun etrafını bir zarla çeviriyor ve onu dışarıdan tecrit etmeye çalışıyor.
Aynen öyle. Tecrit etmeye çalışıyor. Ama bu, bu zar dokusu öyle bir doku ki bu da kanlanıyor. İçinde çok dayanıksız, ince damarlar var. Bunlar da çatlayıp bu hacmin içerisine doğru kanamaya başlıyorlar. Dolayısıyla ne oluyor? Bu zar dokusu ekspansiyon olmaya başlıyor. Büyüyor, genişliyor.
Genişliyor, giderek büyüyor.
Ama bu yavaş bir genişleme olduğu için hastada iki ay, üç ay belki de hiçbir şey çıkmıyor.
Bul, bulguları ortaya kolay çıkmıyor yani.
Bulgu çıkmıyor. Hasta bundan üç ay önce kafasını bir yere çarpmış.
Üç aydır geziyor ama iki aydır geziyor. İşte yakınları diyor ki ya son günlerde sen birazcık böyle bir değiştin. Biraz bir yürüyüşün değişti, biraz bakışın değişti, konuşman yavaşladı, teklemeye başladın demeye başlıyorlar. İşte o durumda hasta doktora gelirse o anda çekilen bir tomografide biz bunu saptıyoruz ve hastayı bir an önce ameliyata alıyoruz.
Peki, şimdi demin söylediğinizin önemini vurgulamak açısından özellikle yaşlı insanlarda, ileri yaştaki insanlarda sıvı almak demek ki çok önemli.
Önemli.
Yani susuz kalırsa hiçbir travma, hiçbir çarpmaya da gerek olmadan sadece susuz kaldığı için beyinle o zarın arasındaki damarlarda çatlama ve sızma olup bu beyin kanamasına yol açabiliyor ve beyin kanaması sonucu bu insanlar felç olabiliyor, hayatını kaybedebiliyor.
Önemli, evet. Aynen, evet.
Özellikle demek ki sıcak havalarda, güneşli havalarda bu ileri yaştaki insan bol sıvı alması ya da o ortamlarda çok bulunmaması gerekiyor.
Tabii, bu çok önemli. Kan sulandırıcı ilaç kullananlar. Bu insanların dikkatli olması lazım.
Onlarda da kanama riski fazla.
Tabii kanama riski fazla. Yani işte komodin gibi çok sık kullanılan, aspirin gibi çok sık kullanılan ilaç kullanan insanlarda biraz böyle kendini kollaması lazım. Ufak tefek travmalar sonrasında belki birkaç ay sonra bir doktora gidip kendini bir göstermesi lazım. Özellikle elli beş altmış yaşların üzerinin hastalıkları bunlar. Yani genel olarak o yaşlarda görüyoruz. Ortalama pik yaptığı yaşlar o yaşlar. Ee, bu şekilde açıklamak mümkün.
Peki, şimdi buradaki e, tabii o zaman kanama küçük kalırsa, yani bir süre sonra kendi kendine sınırlanır ve durursa hiç fark etmeyebilir bile kişi, bununla yaşayabilir.
Aynen öyle.
Değil mi?
Evet.
Ama bu giderek yavaş yavaş sıza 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 büyüdüğünde ise evet, beyine baskı yaptığı için belirli merkezleri herhalde etkileyecektir diye düşünüyorum.
Natüründe bu var. Evet.
Ve o kişinin davranışlarını bozmaya başlayacaktır.
Aynen. Çok doğru, çok doğru.
Peki davranışları bozmaya başladığında çok mu geç acaba? Müdahale etmek için.
<coughs> Daha yeni, yani böyle bakışın değişti, işte biraz konuşman yavaşladı dendiği dönemde çok geç değil aslında. Hemen yakalandığı anda ameliyat edilen bir hastalar ve hızlıca düzeliyorlar bu hastalar. Yani iki üç gün hastanede yatıyorlar ve kalkıp gidiyorlar. Biz bunu boşaltıyoruz, buradan bir delik açıyoruz, içerisini boşaltıyoruz. Sonra içine bir diren koyuyoruz belki. Daha sonra beyin kendi kendine yerini dolduruyor.
Toparlayıp yerine dolduruyor.
Yerini dolduruyor. Bunu daha sonra slaytlarla da göstereceğim. Birkaç tane örnek size e, hazırladım.
Hı hı hı.
E, <clears throat> beyin kendini dolduruyor ve hasta normal yaşamına da dönüyor.
Hocam anlattığınız şeyler o kadar komplike, karışık ve zor ki.
Süper, peki.
Ama tahtanın üzerinde sanıyorum pek çoğumuz az çok anladık değil mi? Beyin neden kanar, hangi çeşitlerde olur?